Bünyamin, kızmazsan sana bir şey söyleyeceğim.
Ne var? Gün yapıyorsunuz, para istiyorsun değil mi?
Yok, yani gün var da öyle değil. Bütün kadınlar toplanıp bir gösteri yapacağız.
Ne göstereceklermiş? Otur oturduğun yerde.
Yetkililerin kadın sorunlarına eğilmelerini sağlayacaklarmış.
Kadın kısmının ne sorunu var ki? Akşama kadar lak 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 lak. Esas dert erkeklerde ama işten güçten bir araya gelip meramımızı kimseye anlatamıyoruz ki.
Tamam da kadınlar hala dayak yiyor ama.
Senin ne eksiğin var? Esirgiyor muyuz? Seni de dövüyoruz. Allah Allah, buldun bunu yiyorsun.
Sağ ol, eksik olma. Ayrıca sokaklarda, iş yerlerinde, her yerlerde taciz ediliyor kadınlar. Yazık değil mi?
Evlerinde otursunlar, evinde oturanı taciz eden falan var mı? Sen de otur evinde, gösteri mestere yok. Akşama kadar sokaklarda satış yapacağım diye canım çıkıyor. Getir şu bavulu da gideyim artık. Kolay gelsin.
Eyvallah baba, bugün geciktim bakıyorum ha.
Hiç sorma ya, karıyla atıştım sabah sabah. Aklına girmişler karının. Yok panelmiş, yok yürüyüşmüş, kadın haklarıymış. Boş vakti var, ne yapacağını şaşırıyor.
İşe bak, dikişe bak, dikişe bak.
Kaça bu?
Sana yaparız ablacığım bir şeyler. Abi sen de kara olaymışsın, afet bir şey olacakmışsın biliyor musun?
Bırak zevzekliği lan, işine bak. Kadın bunu bende görüyor, diyor ki bu çirkin herif de böyle durduğuna göre kim bilir bana ne kadar yakışır diyor. Hadi ikizlere takke!
Bak şuna, bak şuna, bak şuna, bak şuna, bak!
İkizlere takke!
Ay çok güzelmiş bu. Kaça kardeş?
Beğendiysen bir şey yaparız abla.
Bakayım, bu da güzelmiş ya.
Giyip deneyebilirsin ablacığım.
Sokak ortasında mı ayol?
Ver ben giyeyim, benim üstümde bak.
Gel ablam gel gel.
Bunun rengi çok açık.
Açıksa koyuverelim abla.
Nasıl oldu abla?
Bakayım.
Bak.
Ha, altında pantolon var ama potluk yapıyor. Bak burası, çıkarsana onu. Çıkar çıkar pantolonu.
Pantolon, sokak ortasında pantolon çıkar mı ya?
Ayol sen erkeksin, ne olacak? <laughs>
Tamam.
Şöyle dön bakayım, dön.
He, nasıl?
Hı? Ha, sıkıyor mu şuraları?
Yok sıkmıyor, çok rahatım. Keşke kadın olsaymışım diyeceğim. <laughs>
<laughs> Şunları da giy bakayım, altına nasıl duracak?
Ver şu topukluları da giyeyim.
Dikşe bak, dikşe bak. Bünyamin, Bünyamin!
He.
Sana telefon var, acilmiş.
Hadi ya.
Ha.
Bu topukların üstünde nasıl duruyorsunuz ya? Cevdet tezgaha bak, telefona gidiyorum. Tamam. Gel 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 gel.
Aa, benim işim acele.
Alo. Evet benim. Trafik kazası mı? Önüne bak hemşerim. Nerede şimdi? Hastanede mi? Hemen geliyorum. Allah kahretsin. Sen benim tezgaha baksana, hemen gitmem lazım.
Ne oldu abi, önemli bir şey mi?
Fazla bir şey söylemediler. Kaza olmuş galiba.
Selamın.
Oo, buyurun.
Selamun aleyküm.
Nereye?
Cerrahpaşa'ya rica edeyim.
Cerrahpaşa'da güzel bir pastane var. Gidip baş başa bir şeyler içsek.
Saçmalama kardeşim, ben erkeğim.
Allah, eskiden ne olduğum beni ilgilendirmez. Benim için önemli olan şu an.
Hayda, bu elbiseleri giydik ondan böyle oldu.
Vay çapkın, soyunuyorsun ha, pastaneye kadar sabredemedin.
Çıkartmanın da bir yararı yok, altında bir şey yok ki.
İstersen biz formaliteyi aradan çıkaralım, direkt eve gidelim.
Olmaz kardeşim, ben erkeğim, olmaz.
Ha, konu komşudan utanıyorsun sen. Ha, o zaman otele ne dersin?
Çek elini, saçmalama. Kaza maza yapacaksın, direksiyonunu bırakma.
Atın ölümü arpadan olsun.
Aa, terbiyesiz, bırak lan elini. Ben senin bildiğin adam kızlarla... Bırak lan.
Aa, bir dakika, bir dakika. Merhaba bayım, ne tarafa böyle?
Kaza almış da hastaneye yetişmeye çalışıyorum.
Öyle mi? Bir dakika. Seni daha önce bu kaldırımlarda hiç görmedik. Yeni düştün galiba.
Aslında ben erkeğim. İş icabı böyle giyindim.
Öyle mi? Ha, iş icabı. İnce bir iş sanırım. Ne yapıyoruz bunu?
Hastaneye götürüp muayene ettirelim. Bakalım temiz mi? Bizimle doktora kadar geleceksiniz bayan.
Ama ben erkeğim.
Evet, genelde mesleğe böyle başlanır. Sonra biraz para geçince eline fazlalığı da kestirirsin, kadın olursun.
Evet,
Bu öğrencileri bekaret kontrolü için getirmiştik.
Tamam, teker teker içeri alın.
Şunca az çocuklara yazık değil mi? Ne kontrolü bu?
Sana ne? Sen kendi derdine bak. Doktor bey, şu bayanı bir kontrol eder misiniz? Bakalım temiz mi?
Buyurun hanımefendi, ne istemiştiniz?
Bir akrabam kaza geçirmiş de buraya getirmişler. Onu görmek istiyorum. Gelebilir miyim acaba?
Giremezsiniz, bu saatte yasak.
Durumunu nasıl öğreneceğiz peki?
Yasak dediysek herkese yasak. Ama senin için bu yasakları bir kereye mahsus denebiliriz. Gel şöyle yapıcıma bakayım. Allah!
Cezası.
Lan etrafta kimse yok ulan. Biraz oynaşabiliriz. Gel bakayım.
Allah cezanızı versin. Bütün erkekler aynısınız.
Ulan kaçırdı karı ya.
Ah, İdris, Haydar'ın durumu nasıl?
Bünyamin abi. İyi, fena değil. Birkaç sıyrığı var. Pansuman yapıp gönderdiler. Ben de haber vermek için seni bekliyordum.
Bu kadar sıkıntıyı boşuna çektik desene, ben gidiyorum.
Olur mu be abicim be? Bu kıyafetle, bu saatte. Seni kadın başına bırakır mıyım be?
Ulan hıyar, ben erkeğim.
Abicim olsun. Maazallah bu saatte başına bir iş gelir. Ailenin adı iki paralık olur. Ben seni eve bırakayım, ondan sonra ne yaparsan yap. Yürü.
Ne oldu? Neyin var? Pek iyi görünmüyorsun.
Karıştırma, sus. İçeriden bana doğru dürüst bir erkek elbisesi getir de giyeyim. Bir daha bunları giyer miyim? Bende göz var mı? Tövbe. Allah kadın olanlara yardımcı olsun. Şu miting mi ne bir şeyden bahsediyordun. O ne zaman?
Aa, niye sordun?
Ben de geleceğim. Bundan sonra kadın sorunlarının en yılmaz savunucusu olacağım. Beni de aranıza alın.